Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir taktik videosuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda sizlere ilk yarı 1.5 gol üstü taktiğini göstereceğim. Ama programda arkadaşlar Mutatik programımızda ilk yarı 1.5 gol üstü taktiğini göstereceğim. Şu an oynanan Sivas Kayseri maçının arkadaşlar taktiğini orada programda göstereceğim. Neden ilk yarı 1.5 gol üstü oldu? Yani yüzdelik dilim ne ve arkadaşlar oranlar tabii ki burada yüksek, gayet güzel 2 nokta küsür bir oranı var. 2.23'lük Sivas Kayseri maçının ve maç zaten 1.5 gol şeklinde sonuçlanmış ama programda nasıl bakacağız onu göstereceğim. Güzel bir program gerçekten, bu programla ilgili çektiğim kaç tane video oldu. Gerçekten güzel, efsane bir program, anlatmaya gerçekten yetmiyor. Bu programla ilgili güzel sonuçlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Sizler de bu programı takip ederek, kaydederek, kayıt yaparak bu şekilde arkadaşlar analiz yaparak sizler de değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Ve daha önceki videolarımı da arkadaşlar, taktik videolarımı da izleyebilirsiniz. İzlemeyenler için arkadaşlar izleyin. Gerçekten nasıl çalıştığını, nasıl analiz yaptığınızı görebilirsiniz. Bu şekilde analiz yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de bu program üzerinden belli analizlerinizi geliştirerek arkadaşlar bu taktiklerle sizler de analizleri yapabilirsiniz. Yeni sezonda bu programla arkadaşlar çok iyi işler başaracağımıza ben inanıyorum. Ve sizler de başarırsınız. Onun için bu programı indirmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ücretsiz bir program sizler için. Ben araştırıp buldum ve indirdim. Analizimi yaptım ve yani takip ettiğim bir program. Daha önceden bir kere paylaşmıştım bu program hakkında ve şu anlık daha çok sıklıkla bu programla ilgili videolar atmaya başladım. Gayet de başarılı bir program. Daha çok da ilgi alaka bu program üzerine yüklendi ve gayet de güzel, hoş arkadaşlar, güzel oldu. Ve isteyenler de oldu bu program hakkında, güzel taktikleri bekleyenler oldu. Onlara da teşekkür ederim ve onun için taktikler gelmeye çalışıyor bu programla ilgili. Zaten bir iki tane de herhalde ya çıkar ya da çıkmaz arkadaşlar. Birçok taktikleri zaten paylaşacağız. Çektiğim videolar hazır. Efsane son videolar artık sonuna yaklaştık yani programla ilgili. Daha da herhalde taktik gelmez diye düşünüyorum bu şekilde. Ve geçelim taktiğimize. İlk yarı 1.5 gol üstü arkadaşlar taktiği. Programda Sivas Kayseri şu an oynanıyor. İlk yarısı bitti. Görüyorsunuz şu an 1-1. Neden 1-1 bitti kardeşim? İlk yarı 1.5 gol üstü olmuş.
Over under kısmına geleceğiz. Over under yani üst alt arkadaşlar bölümü diye okunu çevresine bir bakalım hem de görün. Alt alt goller yani alt üst goller yani alt alt söyledi aslında over üst under alttır. Goldür ama arkadaşlar, goals de goldür. Bakacağınız yer şu bölüm arkadaşlar. Over 1.5 goals alt half time. Half time arkadaşlar yani ilk yarı demek. Değerli dostlar bakın burada %70 %30 arkadaşlar. Bu şekilde 1.5 gol üstü maça bakar mısınız? Maç ilk yarı 1-1 bitti arkadaşlar. Bu kadar yüksek değerli dostlar. %70 %30. 10 maç dilimine bakacaksınız. Yani bakacağınız yer basit ve ama yüzdelik dilim olarak dediğimiz üzere %70 falan olmasa gerek, %60, %70 bu şekilde tertemiz bir şekilde geliyor değerli dostlar. Bu maçta 1.5 gol üstü şeklinde zaten sonuçtan da görüyorsunuz ki maç şu an 1-1 ilk yarı bitti arkadaşlar. Bu şekilde bunları takip edip değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. %70'lik dilim olacak bir takımda, yani diğeri de %30 üzeri olsun, %30 %40 arkadaşlar. Yani %60 %60 olsun, %70 %70 olsun, gayet güzel başarılı bir taktik arkadaşlar. Dediğim üzere %70'lik bir dilim olsun. Bizler için yeterli arkadaşlar. Diğer şeylere önemi yok. Bakın %70'lik dilim Kayseri, yani son 10 maç Kayseri'de %70'lik 1.5 gol sonuçlanmış ilk yarı. Sivas'ta %30'luk söylüyor ve maç ilk yerine bitiyor. 1.5 gol üstü bitiyor arkadaşlar. Bu şekilde tertemiz ilk yarı 1.5 gol üstü gelmiş arkadaşlar. Bu taktik de bu şekilde arkadaşlar. İlk yarı 1.5 gol üstü program üzerinde bu şekilde bulup değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Sizler de bu taktiğimde bu şekilde değerli dostlar. Bir başka taktik videomda görüşmek üzere. Lütfen videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan değerli dostlarımı da kanalıma bekliyorum. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Bol kazançlar.